Stegna'dan günaydın. Dün çok güzeldi restoranımız, onu da söyleyeyim. Tavsiye ederiz tabii ki. Biraz daha dolaştık ve geldik.
Evet, ikinci kez şarj düzenini aldık. Şu benim akü şarj aletim. Aynı zamanda şu mavi elektrikte buzdolabının adaptörü 220'den de çalıştırıyor. Sadece tekneden değil. İşte powerbank, drone'un şeyleri, telefonlar. Ondan sonra o şekilde yukarıdan jeneratörle geliyor. Şimdi biraz su eksik teknede, içme suyu. Gideyim bir şurada karşıda hemen marketten iki tane içme suyu kapıp geleyim. Bir de ekmek alayım. Sonra da bir sırtıya çıkalım. Bir deneyelim şansımızı. Bakalım şansımız olacak mı?
Kaptanım nereye gene?
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi bay bay.
Ben artık burayı terk ediyorum.
<gasps> Aman Allah'ım.
Artık Eda kendi başına çaresine bakmayı öğrenmeli.
Aman Allah'ım. Simitim ve ben. <laughs> Simitimle baş başa geçen günler. Ve simitimle baş başa günler. Of, dev dalga geldi. Kiralamacıların oraya git.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Hadi gidelim. Evet. Tekne orada. Botla karaya çıktık. Ondan sonra her şey yolunda. Bir heyecan yaşandı ama ne olduğunu bilmiyoruz. Her neyse. Markete gideceğiz. Su alacağız. Market burada. Burada orta ölçekli bir market var. Genellikle şu 6 tane 1,5'luklardan var. 5 litrelerden çoğu yerde yok. Eşyaları koyduk. Şimdi Doris karşıda, Doris'e gideceğiz. Burada çok güzel kaya yapıları var. Yarın oraya yüzüp çekelim. O böyle siyah böyle lavdan çıkmış. Böyle yapış yapış bir şey, güzel gözüküyor. Evet, aldık. Oradan ayrıldık. Artık tekneye atalım yandan bunları. Şimdi sırtıya çıkacağım. Doris'i bıraktım Eda'yla. Şöyle tam güneş batıyor. Hadi bakalım rastgele. İnşallah bir şeyler elde ederiz.
Eda'yı sallıyor. Biz de çekmeye başladık bakalım. Bakalım ne gelecek ya da gelecek mi? Şuralar kayalık. Kayalıklara yakın gitmek istiyorum. Evet, takılmazsa iyi olur tabii. Orada şans daha çok olur. Bakın böyle mağara mağara değişik bir yapısı var buranın. İleride de çok güzel gerçekten mağara var. O yüzmüştük ya. Ha şurası işte zaten. Muhteşem bir yer yani. Evet, kayalıklar kireç taşı kireç taşı. Gerçekten güzel gözüküyor. Fakat şu an bir bereket sağlayamadık bu güzellikten yana. Üzücü. Çekiyorum çekiyorum ama. <laughs> Bak aynı bizim sıçan adası zaten. <laughs> Belki daha iyi gözüküyor. Bembeyaz yani. Kireç kireç yani. Badana gibi. <laughs> Baksanıza nasıl yalamış bütün kış. Resmen oraları yalayıp yalayıp durmuş yani. Güzel güzel serpiyor. Rüzgar. Hadi oğlum lev. Bir kıyak geçin lev. Kuruduk kaldık ha. Zemin sığ. Ya bu kayalıklara daha yakın hani olacağını hayal ediyorum genelde. Kayalık zemin güzel yani hani balık için falan ama hayır olmadı. Bir de rapalayı değiştireyim. Şurayı dönünce. Bir de öyle deneyelim. Evet, değiştirdim rapalayı. Şöyle daha açık renkli taktım. Bir de bununla deneyelim. Şöyle ufak ufak sürüklendik. Şimdi hadi gidelim bakalım.
Mert Kaptan şu ileride bir yerde ama. Çok tatlış bir tavernadayız. Tokima. İçerisi çok şirin gözüküyor. Buraya bir arkadaşın tavsiyesiyle geldik bakalım. Dakos salatamız ve cacikimiz de geliverdi. Tabii ki meşhur kabak kızartması. İnşallah hayalimdeki gibidir. Evet, patates kızartmalarımız da geldi. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Üç boy salak. Şapşiloklar. Evet, silip süpürme operasyonu devam ediyor.
<laughs> Şirin Sahanaki.
Tam gaz. Pek güzel gözüküyor. Afiyet olsun. Kıyıdan deli gibi esiyor. Sağlam esiyor kıyıdan. Çafçuf yaptırıyor. Şükür hani yerimizde bir şey yok ama önlem amaçlı bazı şeyleri yapmak icap ediyor. Seyre hazır hale getirmek. Evet, Stegna'da geçen iki günden sonra, iki geceden sonra şimdi hava biraz bozuk. Artık buradan demir alıp Lindos'a gidelim. Hava daha da kötü olacak. O yüzden çok da şey yapmadan gitmek lazım. Orada kıçtan bağlayıp rahat rahat oturalım teknede. Eda, demir almak için hazır mıyız?
Evet, bakalım selametle.
En sonunu biraz zor çeker. Çok gömülmüş. Yüzerken baktım.
Tamam, üstüne gideceğim.
Eda bize yön gösteriyor. Biz de topluyoruz. Sıkıştı mı o Eda, bir kontrol etsene. Bekle bekle. Biraz başı dönsün de.
Bir böyle kalıyor, bir böyle. Haydi selametle.
Bye bye Stegna. Güzel tatlı yer.
Çok kayalıklı bir bölge. Gerçekten değişik yani. İkisi de ada. Şuradan bile bu rahatlıkla geçebiliriz. Arkası zaten açık. Bu kanalda gayet geniş. Navigasyonda biraz daha şey gösteriyor. Tehlikeli gösteriyor ama dün botla bizzat keşif yaptığım için derin su olduğunu söyleyebilirim.
Yine de parça kayalar var ya, dikkat edelim. Şu beride.
Evet.
Beride yani, orada değil.
Bayağı şey derin. 5 metreden aşağı düşmüyor Eda.
Şuralarda büyük balıklar kapışıyor. Güvercin mağarasında kuşlar uçuşuyor. Vızdır vızdır.
Evet, yeniden Lindos'a geliyoruz. Lindos karşıda gözüküyor. Burada hava sıfıra yakın.
Hiç alakası yok.
Hiç alakası yok Stegna'yla.
<laughs>
Yumuşacık bir hava var.
Bu arada kayalıklardan geçiyoruz. Lahit şurada. Kleolos. Buralara yürüyüş yapılıyor. Orada sığlıklar var. Bakalım ne yapacağız. Kaç metre?
7.
7 metreymiş. Ama hiç öyle gözükmüyor yukarıda. <laughs> Kruzun dalgası geliyor. Köşemiz bomboş. Artık şurada 4 tekneyi birbirine bağlamışlar. Ay şu tipler hala duruyor ya. Jet ski. Sürekli koyun içinde jet ski terörü. Koca koca balıklar dolaşıyorlar.
Baksanıza. Bayağı beşli bordaladılar artık. Beşli yani.
Bir de bugün ne var Mert tepedeki şeyde?
Bunlar da gürültücü de.
Amfiteyatro.
Asıl tepede şurada amfiteyatroda konser var sabah 7'ye kadar.
Konser var.
Şimdi serinlik geldi.
Keçilerim yine geldi.
Sar. Saat 1.30'a geliyor. Nikos konseri. Stegna'daki hava bugün geldi buraya bakın. Yandan yandan rüzgar serpintileri var. Dünkü eğlencemiz bu sefer 7.30'da değil 5.30-6 civarında bitti. Sizlere böyle gürültülü şeyler için tavsiyem var. Mutlaka kampta, tatilde, otele giderken, denize giderken nereye gidiyorsanız gidin. Şunlardan satılıyor eczanede. Kulak tıkacı. Ama bu kulak tıkaçlarının sünger gibi olanları var. Onları tavsiye etmem. Böyle bal mumu yazıyor bunların üstünde. Şöyle yumuşacık oluyor. Oyun hamuru gibi düşünün. Bunu kulağına tıkıyorsun. Her türlü şekli alıyor. Bundan tavsiye ederim. Süper de. Sesi oldukça da blokluyor yani. Yanımdan asla bunları ayırmam. <laughs>
Artık motor yata karar verdik. Bu havadan dolayı bundan sonra. Şimdi yanda komşu var Türk. Efendi bir motor yat.
Evet, gürültü yapmadılar, Allah var.
Yapmadılar. Sevdik onları. Şimdi jeneratörümüzü de alacağız elimize. Kapılarını çalacağız. Diyeceğiz komşu selamun aleyküm. Biz geldik.
Kendi jeneratörümüz.
Vallahi jeneratör bizden, benzin bizden. Sana zahmet şu klimayı bir 2-3 saat bize yakıver. Biz şurada bir uzanalım. Akşamüstü geçeriz diye ziyarete gidelim.
Evet ya, kendi jeneratörümle gideceğim <laughs> yani. Hiç onlara hiçbir zararım yok.
Aynen aynen. Hiç yani yormayacağız yani onları da şey. Sonuçta ayıp yani, bedava değil yani klima. Jeneratörü de bizden yani.
Ya da diyorum ki Mert'e, Lindos'ta şu <laughs> klimalı bir oda kiralasana şu an.
Oda kiralasak. Orada odaya çıkana kadar zaten cinnet geçirip ölürüz.
Hadi Mert gel.
Gelmeyeceğim.
Burası çok iyi.
Gelmiyorum.
Altın kum.
Güzel mi diyorsun?
Aşkım çok güzel hazırlamışsın. Eline sağlık. Şu kollarımız falan, cildimiz kupkuru oldu. Şuna baksanıza, kaç kere krem sürdüm yani böyle. Sömürdü vücudumuzdaki bütün şey, nemi.
Şehre gidelim dedik. Dondurma falan yeriz. Arap bedevisi Modon.
Doris orada. Ufaklık Doris.
Bugün de böyle. Daha deminki gulet Türk yapımıymış. Şu an Ginger'dayız. Dondurmaları güzel diye duyduk geldik. Nasıl sence? Süper. Şöyle merdivene oturduk. <laughs> İsmi şu Ginger. Kuzum. Katamu. Katamu. Donkey Station, eşek istasyonu. Bakın ne olmuş şimdi. Cat Station olmuş. <laughs> Oralarda köşelerde. Mert arkadaşımızı başıboş bıraktığımızda hemen <laughs> bir yere yanaştığını görebiliriz. <laughs> Of of. Evet, nedir bu?
Bu bir mancari. Bir pizzacı.
Allah'ım yarabbim ya. Peki daha demin sen double gyro pita yemedin mi?
Yani davul mavul yazıyor da gene bir tane pide.
Yedi, yemin ederim yedi. Yemin ederim yedi. 1881 atamın doğduğu tarihte yapılmış bu ev. Of. O cırcır, ay aman Allah'ım sese bak. Allah. Yalnız var ya, o yani beynim delindi. <laughs> Yollar çok güzelmiş. Şurada düşünsene Mert Kaplan böyle atlılarla geçiyorlarmış. Villa Ephorus in Ancient Greek Religion Mythology var. Üç güzelden birisidir. Zeus ve Eurynome'un kızıdır. Tatlı bir akşamüstü. Lindos'ta sevgili Mert'im ve tatlı bir zeytin ağacı. Zeytinlerimize dokunmayın. Ah, o jacuzzi'de ben de olsaydım.
Oturduk şöyle güzel bir yerde.
Evet.
Mekanımız pek şık. Şu koklakyaları göstereyim önce. Bayağı şık. Şöyle
Ya bundan evime yaptırmak istiyorum ya. Yazdığım hayalimde.
tek tek.
Nasıl yapıyorlarsa yapalım ya.
Doris de şurada.
Bunun ustası varsa bana söyleyin.
Bu mekan da hep şık. Skala. Geçen düğün vardı. Bugün ne var Mert? Bir şeyin barbeküsü var.
Bir şey barbeküsü var yazıyor ama.
Evet, barbekü parti var. Bu kadar gezdik yeter değil mi kaptanım?
Yetti.
Artık evimize dönelim.
Dönelim.
Serinlemiştir yani.
Anca seyirdi ha.
<laughs> Evet, anca serinledim. Evimiz. Kız seni özledik ha. Ama çok sıcaktım. Yapacak bir şey yoktu yani Doris, kusura bakma. Baba. Tutun evimizi. <laughs>